Lingo Türkiye'de final etabındayız efendim. Lütfullah ve Hasan. Özellikle de Lütfullah'ın son anda devreye girmesiyle. Lütfullah bunu sık sık söylememiz lazım. Sen de şirkette anlatırsın benim sayemde falan.
Teşekkür ederim.
Devreye girmesiyle 15.950 liralık hiç fena olmayan bir kasayla bugünün finalistleri oldunuz. Tebrikler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdiden de şunu söyleyeceğim. Yarışmaya da harika bir enerji kattınız. Ben çok keyif aldım.
Biz de çok keyif aldık.
Çok eğlendik.
Lütfullah.
Çok eğlendik.
Güzel, eğlendik.
Evet, çok eğlendik. Zaten amacımız da buydu. Yani para ikinci etaptaydı ama
Lütfullah belki senin öyle olabilir ama Hasan için amaç burada parayı da kazanmaktı. Ben de bu arada buraya kadar geldik. Artık şunu kazanalım istiyorum.
evet.
Taçlandıralım bu güzel keyfi.
Umarım.
Ha, buraya kadar gelmişken sonlandıralım.
Madem öyle efendim sonlandıralım. Lütfullah ve Hasan 15.950 liralık kasayla final etabına geldiler. Biz onlara 120 saniye vereceğiz ve önce 4, 5 ve 6 harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer 4 harfli lingo kelimeyi yakalarlarsa kasalarının yarısı olan 7.975 liraya ulaşacaklar. Umuyorum ki kısa bir sürede bulacağız. Akabinde 5 harfli bir lingo kelime soracağız. O kelimeyi de yakalarsak yarışmadaki kasamıza yani 15.950 liraya ulaşacağız. Sonra 6 harfli bir lingo kelime gelecek. O kelimeyi de yakalarsak yarışmadaki kasamızın iki katı olan 31.900 liraya gelmiş olacağız. Hiç fena değil ama daha iyisini yapacağımızı ben umduğum için şöyle hep birlikte bir süremize bakacağız. Eğer devam edelim dersek biliyorsunuz 7 harfli süper lingo kelimede olacak sıra ve o kelime bu sezon tek başına tam 200 bin lira değerindedir. Oynamayı kabul edip bir de bu kelimeyi yakalarsak Lütfullah ve Hasan bizden bugün toplamda efendim 231.900 lira kazanmış olurlar. Şahane de olur. Yapalım.
İnşallah.
İnşallah.
Ricam budur arkadaşlar. Ama hep söylediğim bir şey var. 2 sezondur söylediğim, dile getirdiğim bir şey var. Bunu sonra düşünelim.
Evet.
Şu 4, 5, 6'yı güzel bir şekilde bulmaya çalışalım. Zaten takıldıkları bir yer olursa pas demeyi de ihmal etmeyecekler.
Tabii ki.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Heyecanımız var mı? Bence yok. Gayet iyiyiz.
Sakiniz.
Şu an iyiyiz.
Sakiniz, sakiniz Hasan. Sakiniz. Halledeceğiz gibi hissediyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Lütfullah ve Hasan için final etabının 4 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bol şanslar arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. B ile başlar.
Bari. B-A-R-I.
Hızlıca gelsin. B, A, R, I.
Bazı. B-A-Z-I.
Hadi gelsin bazı.
Bere. B-E-R-E.
Bere deneyelim. E bize yardım eder mi? Sonda E güzel. Ne kullanmadık sesli harf?
Pas.
Pas dedik peki tamamdır. Sağlık olsun. Büfeymiş. Hadi geliyor. Y ile başlar.
Yalı. Y-A-L-I.
Deneyelim. Güzel.
Yaka. Y-A-K-A.
Yaka hemen deneyelim. Güzel.
Yaşa. Y-A-Ş-A.
Yaşa Y-A-Ş-A.
Yaya. Y-A-Y-A.
Yaya olabilir mi? Tek bir harf lazım.
Yaba. Y-A-B-A.
Yama.
Yaba Y-A-B-A. Ne yazık ki değilmiş.
Yama.
Neymiş kelimemiz? Yamaymış. Hadi geliyor yeni kelime. K ile başlar.
Katı. K-A-T-I.
Hızlıca denedik. Katı. Güzel.
Kase. K-A-S-E.
Hadi kase gelsin.
Kalk. K-A-L-K.
Kalk. K-A-L-K. Kalk olabilir mi? Maalesef sözlüğümüzde yok. Sakin. Hadi bulacağız. S ile başlar.
Salı. S-A-L-I.
Deneyelim.
Soba. S-O-B-A.
Soba gelsin bakalım. Olabilir mi soba?
Abi.
Ne olabilir başta? Bir sesli harf ne olabilir?
Sıva. S-I-V-A.
Hadi bir sıva gelsin.
Pas.
Pas dedik efendim. Ah orada bir E kullansaydık keşke. P ile başlar.
Pazı.
Para.
Para gelsin. P A R A.
P-A-R-A. Püre. P-Ü-R-E.
Püre gelsin. <laughs> O alkışı. O alkışı biliyorum.
Hiç olmadı.
Ya sanki biraz süre mi harcadık?
Çok süre harcadık.
Lütfullah Hasan bir ufak süre harcamış gibi hissediyoruz.
Sürenin hepsi gitti.
<laughs> Yani şimdi tamam bunu değerlendireceğiz.
<laughs>
İlk başta şöyle yapalım efendim. Lütfullah ve Hasan final etabındaki dört harfli lingo kelimeyi biraz 103 saniye kadar kullanarak <laughs> buldular. Şimdi ilk bir ne kazandığımıza bakalım. Yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan 7975 liraya ulaştık. Birkaç artık kelime o öndeki kelimeleri bilememenin verdiği moral bozukluğuyla gitti.
Evet.
Evet. Takıldık.
Takıldık hakikaten. Şimdi şöyle yapacağız Hasan. Zaten 17 saniye var ya. Bu beş harfli kelimeyi yakalayacağız.
Tek eksiğimiz dirsekti. Dirsek vermedi bana.
Evet yani niye o dirseği bıraktın Hasan? Lütfen biraz dirsekle devam edelim.
Üçüncü etapta bitti. <laughs>
<laughs> Şimdi efendim tamam evet işler hiç istediğimiz gibi gitmedi ama ben bu beş harfli kelimeyi bulalım istiyorum.
Evet.
Bizim de bugün başardığımız şey bu olsun. Hazır mıyız Hasan?
Hazırız.
Yapalım ya.
Sen sonuçta işe kantarla başlamış insansın.
Evet.
<laughs> Efendim programın başını kaçıranlar için lütfen başa alıp tekrar seyretsinler. Ne demek istediğimi anlayacaklar. Bence yapacağız. Lütfullah ve Hasan için. Final etabının 5 harfli lingo kelimesi geliyor. Süremiz az ama başaracağımızı düşünüyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Vallahi yapalım. Hadi gelsin. S ile başlar.
<laughs> Sevgi. S-E-V-G-I.
Hadi gelsin sevgi.
Silgi.
Silgi gelsin. S, I, L, G, I.
S-İ-L-G-I.
Silgi gelsin. İ orada da değil.
Yok.
Basit düşün.
Sabit. Gelmedi.
Gelmedi.
Evet. Bu ekranı hemen alalım efendim. Bu şu anda bakmak istediğimiz bir yer değil ama bu sabite ulaşırdık.
Bence de <laughs> bu hiç olmadı.
Bir sakin, yani bir gelecek olan bir sakin bize bu sabite ulaştırırdı ama zaten o sakin hiç gelmedi bize final etabında.
Evet.
Evet.
Sakinleşemedik ki sakin gelsin.
Biraz ondan oldu. Şimdi şöyle yapalım. Efendim Lütfullah ve Hasan yarışmaya gerçekten çok büyük renk kattılar. Bu ayrı. Ama artık ne diyeyim, şöyle aileleri de alıp bir yemek yiyecekleri bir ödül olan final etabının 4 harfli lingo kelimesini de yakalayarak bizden bugün toplamda 7.975 lira kazandılar. Tebrik ediyoruz.
Diğer masaları boşuna eledik.
<laughs> Bu niye böyle oldu Hasan? Bu finalde
Finalde kal geldi. Bilmiyorum.
Yani bir kere takılınca gerisi
bir de bu 4
Rezil olduk.
gelmedi.
harfli kelimeler bazen gerçekten zorluyor.
Evet.
Evet.